Benim kafamda arkadaşlar çok güçlü projeler var. Zaten projeniz varsa bunun çözümünü düşünürsünüz, finansını düşünürsünüz, bulursunuz, o projeleri anlatmaya başlarsınız, hayata geçirirsiniz. Şimdi Bilal Bey anlattı. Bilal Karamus. Sorun ona kaç parayla yola çıktınız deyin. Onun hanımının 4 tane bileziği vardı. Bizim hanımın 4 tane bileziği vardı. Bunları bozdurduk. O günün şartlarında 3 milyon mu ne bir para, 3 bin lira mı ne bir para tuttu. Akçaabat'ta bir dükkan tuttuk arkadaşlar. 1500 lirasını verdik oraya. Elimizde 1500 Türk lirası var. Yani biz işe sermayesiz başladık. Ama sermayesiz başladık ama hiçbir Allah kulunu atlatmadık. Dolandırmadık. Bu vereceğim misali iyi dinleyin. Çoluk çocuğunuza anlatın. Fabrikayı kurduk. Metal sanayini. Mal aldık fazla. Tabii hesap edemedik. Üretimi yaptık. Pazara giriyorsun. Bir sürü firma var. Onlarla da mücadele edeceksin. Gerçi benim pazarlama firmam çok güçlüydü. Zaten onu kurduktan sonra mamulleri imal etmeye başladım. Bir gün işte aldığımız ham madde 50 ton mu ne bir ham madde almıştık. Epey bir ham madde yani böyle. Tencere, tava vesaire gibi. Ödeme anı geldi, yaklaştı diyelim bir hafta önceden. Ya ne yapacağız Mehmet Ali, ne yapacağız şimdi? Ne kadar girdimiz var, ne kadar banka hesabımız var, elimizde çek senet ne kadar var? Sıfır, hiçbir şey yok. Aklı başında arkadaşları topladım. İlkokul mezunu Mustafa Savaşer. Allah gani gani rahmet eylesin. Burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Dedim ya işte 3 gün sonra bizim bir ödememiz var. Yüklü bir ödeme var. Bunu biz bankalar da arkadaşlar bir adama kredi vermek için böyle sonuna kadar araştırma yaparlar ve zorla evet derler kredide. Adam geliyor, ben teminat mektubu istiyorum. Ben sana diyor para kredisi vereyim, mektup vermeyeyim. Bana da o kadar güveniyorlar. Olay bu.
Neyse bir arkadaş dedi ki ya dedi bankadan kredi alalım. Biz gitsek bize verirler hemen kredi. Öteki farklı bir görüş getirdi. Mustafa Savaşer isminde ağabeyimiz, hocam benim bir görüşüm var dedi. Buyur abi dedim. Ya dedi biz bu mamulleri aldık dedi. Borcumuz bunlara. Şimdi bunları biz işte şu kadar karla satsak bu kadar edecek ama bu bizim çekimiz, senedimiz protesto olduktan sonra da bir kıymeti yok. Abi ne yapalım o zaman dedi. Dedi ki bunları dedi aldığımız fiyatın %50 zararına verelim. Arkadaşlara baktım. Ben onlar hayır demesinler diyor. Çok güzel de dedim. Vallahi dedim en doğrusu bu. Ben böyle deyince onlar da benim dediğimi demek mecburiyetinde kaldı. Arkadaşlar gittik bir günün yarısına kadar, yani öğle 1'e kadar veya 1.30'a kadar biz elimizdeki mamulü sattık ve borcumuzu ödedik o gün. Ama öyle bir köprü geçtik ki şimdi piyasada o kadar büyük parayı ödemek de büyük bir olay. Ve sevgili arkadaşlar, önüm bir açıldı, bir açıldı, bir açıldı ki Ünal isminde, Ünal'dı değil mi Bilal? Ankara'da iş yaptığımız bir ağabey vardı. Mekanı cennet olsun. O kadar mükemmel bir insan. Şimdi Trabzon'un en büyük tüccarlarına bu mal veriyor. En fazla verdiği vade 45 gün. Çek karşılığı. Yani en güçlü tüccarlarına mal veren o. Biz gittik oturduk bundan selamun aleyküm, aleyküm selam. Sen bize ne kadar vadeli mal vereceksin? Ama adamın sattığı mal da altın gibi böyle. Dedi ben dedi 45 güne çalışıyorum dedi. Hatta siz yenisiniz dedi. Yarısını peşin vermeniz lazım. Sen o peşini unut dedim. Bize ne kadar zaman tanıyacaksın? Neyse oturduk. İlk aldığımız vade 3 ay. Öyle mi Bilal? 3 ay vade aldık ondan. Biz gittik bu malı peşine yakın fiyatına sattık, bankaya koyduk. İkinci malını aldık 4 ay. En sonunda 6 aya kadar çıktık ondan. Öyle mi? Allah gani gani ram. Bizi tüccar eden adam o. Arkadaşlar ticarette itimat çok mühimdir. Sana güvenecek, itimat edecek. Bu adam dürüsttür. Bunun meselesi budur. Paramı yemez.
Haksızlık yapmaz. Bak yeminle konuşuyorum, o Ünal ağabeyimiz bize öyle zamanlar öyle el tuttu ki aman yarabbim. Şimdi bankada benim müthiş param var. Eskiden geleneklerde biriyle iş yapacağın zaman banka adreslerini verirsin, açar telefonu, filan adamın durumu nasıl? Eğer bankada param varsa, aa çok mükemmel canım. Biz o zaman Ticaret Bankası'yla çalışıyoruz değil mi? Birkaç tane banka, hakikaten paramız da var orada. Bunlar çok zengin adam <laughs> diyor. Hemen adam biz daha gitmeden ya neredesiniz bekliyoruz. Ve arkadaşlar biz böyle sıfırdan dürüstlük üzerine kurduğumuz ticareti büyüttük, büyüttük, bugüne kadar geldik. Kaç tane televizyon var şu anda? 6 televizyon. Adamlar işte şu kadar milyon, şu kadar bilmem ne topladılar, televizyon kuramadılar. Bir sıfır kuruluşumuz vardı. Televizyonları kurduk. Ve hiçbir televizyonda arkadaşlar bu milletin aleyhinde bir şey bulamazsınız. Canım kazanalım. Yok, Allah muhafaza etsin. Bu millet kaybederse Allah onun da hesabını bizden soracak. Bu milletin geçimi, geçim işi çok mühim. Bu milletin bağımsızlığı, hürriyeti, hakkı, hakikati ortaya koymak senin görevin. Biz bu görevi elhamdülillah senelerden beri bir hakkın arkadaşlarımız olarak ifa ediyoruz. Ben üzerime düşeni yapıyorum, hiç merak etmeyin. Şimdi size rica ediyorum. Gelin sizi ben tamamen çileden, perişanlıktan kurtarayım. Var mısınız arkadaşlar? Sağ olun.